Cumhuriyet Halk Partisi 81 ilde sandık kurup seçime gidiyor. Bugün parti binasına sandık kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığı adayını belirlemek için 81 ilde ön seçim yapacak. Bugün parti binasına sandık kurulum işlemleri gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı 81 ilde kullanılacak oylarla belirlenecek. Bu kapsamda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tek aday olarak yarışacak. Örgüt denetiminde yapılacak olan ön seçimde Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri il ve ilçe başkanlıkları, kültür merkezleri ve halk evlerinde oy kullanabilecek. Türkiye genelinde toplam 5600 sandık, 2987 sandık bölgesinde kurulacak. Bu seçimde 1 milyon 750 binden fazla partili oy kullanma hakkına sahip olacak. Ayrıca her sandık başında en az 3 görevli bulunacak ve toplamda 18 binden fazla kişi seçim sürecine katkı sağlayacak. Oy verme işlemi sabah saat 8'de başlayacak ve 17'de sona erecek. Nevşehir'de ise sandıklar il ve ilçe hizmet binalarına kuruldu. Bu önemli seçim Cumhuriyet Halk Partisi için büyük bir katılım ve heyecanla gerçekleştiriliyor.
Yapılan sivil darbeye karşı demokrasimizi, hukukumuzu, ülkemizi korumak için bugün vatandaşlarımız oy kullanmaya geliyor. Sabahın erken saatlerinde çok yoğun kalabalık var. Biz burada ön seçimde İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapabilmek için ve orada dayanışma sandığında vatandaşlarımızın, üye olmayan vatandaşlarımızın da yoğun katılımıyla birlikte insanlarımızın aslında ne kadar demokrasiye aç oldukları, aslında merkezi hükümetin, AKP hükümetin ülkeyi ne kadar bir felakete sürüklediğini gördüklerini ve onun içinde akın akın oy kullanmaya geldiklerini gördük.
Gerekli mahallesini bulsana abi.
Buradan biz hükümeti uyarıyoruz. Yaptığınız doğru değil. İmamoğlu üzerinde yaptığınız çalışmalar, faaliyetler sivil bir darbedir.
İsim neydi abi?
Biz buna asla geçit vermeyeceğiz.
Orhan
Hukukun üstünlüğünü, adaletin üstünlüğünü mutlaka sağlayıp ülkemizi Cumhuriyet Halk Partimizin ikinci yüzyılında hak ettiği yere getireceğiz.
Söğüt. Orhan Söğüt. Abi. Orhan abi şuraya bir imzanı alalım.
Hak ettiği şekilde yönetilmesini sağlayacağız.
Şuraya çarpı işareti koy.
Bunu hep birlikte başaracağız. Halkın desteği yanımızda, halk bizimle birlikte. İlk koyulacak erken seçim sandığında AKP'ye tokatı vuracaklarını biz net olarak biliyoruz.
Yemek.